Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gördüğünüz gibi çok güzel büyük bir fincanda kahvemizi içtik. Sizler adına kapattık. Sizin niyetinize girdik. Hadi bakalım erkek ya da kadın takipçilerim. Bu fincan size ait, sizi bulacak. Ee, tabii ki büyük fincanda içmemizin avantajı daha çok güzel şeyler söylüyoruz. Daha çok şey çıkıyor ee, küçük fincana göre. Ee, ve tabii ki niyetlenebilirsiniz. Güzel enerjilerle lütfen falınızı izleyin. Alma verme dengesini koruyarak lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden hemen yaşayacağınız üç aşağı beş yukarı. Tabii ki yüzde yüz doğru olma ihtimali sıfır. Kim bakıyorsa baksın. E, sadece Allah bilir arkadaşlar. Onu da söyledikten sonra, dipnot olarak söyledikten sonra hemen geçiyoruz bakalım neler sizleri bekliyor. Hemen bir göz atalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Yani şurada sanki bakın bir erkek daha önce şeytanmış. Yani böyle kaşının üstünde gözü olan cinsten. Artık şu karşısındaki kadına boyun eğmiş. Bütün ipleri de bu kadının eline vermiş. E, fakat kendisi kapkara, yani beş kuruşsuz kalmış. Bugüne kadar aslında yaptığı en büyük pişmanlıklardan bir tanesi bu kadından ayrılmakmış. Ayrılmış da ne olmuş? Görmüş gününü arkadaşlarım. Şimdi bakın, bütün her şeyi bırakmış, geride bırakmış. E, tabii ki hiçbir şey olmadığı için, yani bu karartısı aslında hiçbir şey olmadığı için ondan dolayı e, ve bu kadına sığınmış. Aslında geçmişte terk ettiği kadına sığınıyor ve ondan yardım istiyor. E, ama bu kadın o kadar vicdanlı, merhametli ki demek ki hala da buna bir şeyler hissediyor ki bakın elini uzatmış ve bu karşı tarafta bütün ipleri bu kadının eline vermiş. Yani bu kadına bu erkeğin artık hiçbir faydası olmaz. Maddi olarak en azından olmaz. Akıllanır mı? Bence akıllanmış gibi duruyor. Ee, belki çok hata yaptı üst üste. Artık durdu, bıktı, usandı. Ee, ve artık bu kadının önünde kafasını öne eğmiş ve af diliyor. Yani tabii ki bu kadar yapılan hatalardan sonra da af dilemesi bence güzel bir şey. Şimdi sevgili erkek ya da kadın takipçilerim. Ee, bir mal veya mülk sahibi olmak istiyorsunuz. Sizin hedefiniz, amacınız bu. Bunun için çalışıyorsunuz ve çabalıyorsunuz ailece.
Ee, bir kere bu istediğiniz, bu isteğiniz en önemlisi olacak. Ee, sadece önünde iki ayı var arkadaşlar. İki hafta değil. İki ayı var. Ee, belki siz birazcık bugüne kadar aceleci davrandınız. Belki hiç olmadık yerlere para kaptırdınız. Güvenciniz gitti. Ee, ama bu iki ayın sonunda e, bu artık mal mülk dediğimiz istediğiniz, yani bir motor, bir bisiklet ya da bir ev, bir araba, bir arsa, bunların hepsini düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Ee, bu istediğiniz olacak iki ayın sonunda. Şimdi falınızda çok güzel bir aslan çıktı. Aslan güçtür, kuvvettir. Ee, sizi çok güçlü ve kuvvetli bir dönem bekliyor aslında. Ee, şimdi burada özellikle bayan takipçilerim, kırk yaş üstü bayan takipçilerim, elinizde eviniz var ve bunu uzun zamandan beri satmak istiyorsunuz. Bunu daha satabilen çıkmadı. Kimse bunu başaramadı. Yani dolandırılmaktan da korkuyorsunuz anladığım kadarıyla, ya da böyle bir şey başınıza geldi. Ee, bu evi sattınız. Yerine böyle kendinize yetecek kadar küçük bir ev bakıyorsunuz. Ee, kalanıyla borcunuzu, harcınızı bitirmek ve hayatınızı yoluna sokmak. Aslında daha insan ne ister ki? Sağlığınız da yerindeyse şahane olur bence. Ee, bu istediğinizde olacak. Şimdi burada çok aniden, e, bakın bu hafta içinde aniden bir karar vereceksiniz. Aniden. Aile içinde özellikle e, bir miras olayını bekliyorsunuz. Bu vereceğiniz tam da bu miras olayı öncesinde bu vereceğiniz ani karar e, birazcık böyle sarsıntı geçirebilir diğer aile fertlerine. E, tabii ki sonucu arkadaşlarım ne olursa olsun e, böyle kabarık kabarık olmuş. E, şu sıralar e, ben sizin çok ufak şeyleri bile çok fazla büyüttüğünüzü e, ve bu yüzden de bunun kabarık kabarık çıktığını söyleyebilirim. Endişeler ya da olaylar tamamen bunlardan kaynaklanıyor. Tabii ki içinizdeki sıkıntıları e, bence silmenin tam sırası. Hazırda böyle maneviyatı yüksek böyle bir aydayken arkadaşlarım bol bol dua edin. Hem kendiniz için hem aileniz için hem iş, işi olmayan arkadaşlarım hem de iş için bol bol dua edin. E, bakın falınızda bir sürü balıklar mevcut. Hem parasal anlamda yükseliş hem de manevi anlamda yükseliş var. Sakın bu güzel ayı kaçırmayın. Fırsatları lütfen değerlendirin arkadaşlarım. Şimdi gerçi aa bakın her tarafta para. Her tarafta miras. Yani burada resmen bir sandık böyle define çıkmış. Ee, yani bu miras demek ki size en yakın sürede ulaşıyor arkadaşlarım. Bu kadar e, çok da hadi bir yerde anladım. iki üç yerde aynı şekilde çıkması e, demek ki size yakın olduğunu gösteriyor bu paranın arkadaşlar. Şimdi hmm, Şu sıralar inanılmaz içinizden e, geçtiği gibi hareket etmek istiyorsunuz. Kimseyi dinlemeden, umursamadan, düşünmeden. Yani sabah kalkıyorsunuz, şuraya gitmek istiyorum, pat gidiyorsunuz. Şunu yapmak istiyorum, yapıyorsunuz. E, hiç kimseye hesap vermeden, sorgusuz sualsiz. Ki böyle yapmalısınız. Kimsenin etkisi altında kalmadan kendi düşüncelerinizi yansıtmalı, kendi kararlarınızı almalısınız. Tabii ki saygı duyan da olacak, saygı duymayan da olacak. E, siz güzel bir dille zaten kendinizi anlatabilecek durumdasınız diye düşünüyorum. Şimdi burada e, bir semer çıkmış ama e, şu anda birlikteliği olan, yani güzel bir ilişkisi olan erkek ya da kadın takipçilerim, sizin bu beraberliğiniz evlilikle sonuçlanacak. Bakın bugünün tarihini atın. Göreceksiniz. E, ister iki defa, ister üç defa, ister beş defa ayrılın. Şu anda hayatınızda kim varsa, kiminle birlikteyseniz bu kişiyle e, bir evlilik olacak ve evlilikle sonuçlanacak arkadaşlarım. Aslında bu sizin için güzel bir haber. E, vallahi eskiden erkekler evlenmek istemezdi. Şimdi erkekler evlenmek istiyor, kadınlar kaçıyor. Yani devir tersine döndü aslında. E, kaçan kovalanır da diye bir şey var. E, e tabii etme bulma dünyası. Zamanında kaçarken e, şimdi siz istiyorsunuz, bayanlar kaçıyor. İşte böyle bir dünyada yaşıyoruz arkadaşlarım. Burada e, asaletin, zarafetin aslında en güzel şeklidir görüntünüz, değil mi? E, hem, hem de böyle falda çıkması. Gerçekten şöyle söyleyeyim. E, şu anda bekar olan arkadaşlarım, siz bir izdivaç yapmak istiyorsunuz. Özellikle yaşınız otuzun üstündeyse. Bunun iyi birisiyle olmasını istiyorsunuz. Çünkü bazı şeylere artık tahammülünüz kalmadı. Ya aile sıcaklığı istiyorsunuz, ya gerçekten karşı tarafın zengin olmasını, yani parasal sıkıntı çekmek istemiyorsunuz. Yani muhakkak bir istediğiniz var. Tabii ki bunun yanında sizi seven birisine de ihtiyacınız var. E, hep bugüne kadar siz sevdiğiniz için, gerekli ilgi ve alakayı, değeri görmediğiniz için şu anda siz sizi seven birisiyle daha mutlu olabileceğinizi gösteriyorsunuz. E, mutlu olmak sizin elinizde olabileceği gibi karşı tarafın da elinde olduğunu asla unutmayın. E, sadece biraz daha gayret etmeniz e, olumlu olacaktır ve başarı bundan sonra gelecektir arkadaşlarım. Şimdi sizin yaşam tarzınız zaten e, bundan önce bazı kopukluklar yaşadınız. E, yaşam tarzınız bir düzene giriyor. E, bu düzene sokulmasıyla birlikte tabii ki sorumluluk üstlenmeniz gerekecek. Bu sorumlulukları da alıp üzerinize yerine getireceksiniz ve kendinize geleceksiniz. Kendinizde böyle bir özgüven patlaması olacak arkadaşlarım. Falınız aslında bakar mısınız? O kadar net, o kadar güzel. Her şey işte bak, ben bu fincanı bu yüzden seviyorum, büyük fincanları. Her şeyi gösteriyor. Her şeyi gösteriyor. Şimdi şurada da E, yani artık anneniz mi vefat etti, babanız mı, Allah rahmet eylesin. E, uzun zamandan beri rüyanızda görmüyordunuz. Şu birkaç günden beri rüyanızda görmeye başladınız. E, sizden hayır duasını zaten alıyor. Ama bir de bu e, ölmüşlerinizin ruhuna bir dua evinizde okutursanız e, ölmüşlerinizin ruhuna gidecektir diye düşünüyorum. Çünkü rüyalarınıza girmesi ölüden diri haber derler. Rüyaya yansıması. O yüzden bir an önce ölmüşlerinize de okutursanız en azından onların ruhları e, bayram eder arkadaşlarım. Dualarla. Hadi bakalım. Tabağımız bize ne söyleyecek? Buyurunuz. Bu da tabağımız. Şimdi arkadaşlar burada e, var olan tabii ki e, sıkıntılarınızı atlatmanın yolu sadece yalnızca sabırdır. E, bu sabır kemerini siz iyice sıktınız zaten. Artık onu birazcık gevşetmeniz gerekiyor. Çok da sabır göstereceğiniz durumlar yaşamıyorsunuz. Sadece e, maddi konularda sabrı anlayamam arkadaşlar. Çünkü sabır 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 maddi konularda bir yere kadar. E, yani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Artık şu günümüzde bir kişinin çalıştığıyla gerçekten hiçbir şey olmuyor. Bakın hiçbir şey olmuyor. E, Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah hepimize kolaylıklar göstersin. İşlerimiz, güçlerimiz de rast gitsin arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.